Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. on iki adet villadan oluşan mini bir sitenin içerisindeyiz. Siteyle ilgili ufak da olsa bir bilgi vermek istiyorum değerli dostlar. Sitede toplamında on iki adet tam bağımsız, tam müstakil evlerden oluşuyor. Hepsinin kendine özel bahçesi, kendine özel otoparkı mevcuttur. Sadece ve sadece ortak alan kullanım alanı mevcut yüzme havuzudur değerli arkadaşlar. Mevcut yüzde, yüzme havuzudur. Örneğin şu anda Sinan'la beraber yani bahçesinde bulunduğumuz evden bahsedelim. Orta yerde işte gördüğünüz üzere tam bağımsız, tam müstakil bahçe olarak da bize ait. Tabi burada on iki adet demiştim. on iki adetten toplamında toplamında sekiz tanesi satıldı değerli arkadaşlar. sekiz tanesi satıldı. Burada merdivenle iniyoruz biz aslında havuz başına merdivenle inmeyeceğim. Ee, şöyle yoldan geçerken e, hem de anlatacağım. Hemen giriş kapımız orada, karşıda araba görünüyor. Geldiğinde herkesin özel otoparkı var. Gelir arabasını buraya park eder. Yani sitenin içerisine girersiniz, arabanızı oraya park edersiniz. Evet, biz Miraç Emlak olarak satış yaptık mı? Yaptık. Mesela örnek şurada masa sandalyenin olduğu yer sevgili İrfan Bardakçı abimize Almanya'dan zamanında yatırım yaptı, zamanında aldı ve şu anda da gün içerisinde konuştu kendisiyle, teşekkür etti bize. Yani gerçekten ciddi rakamlar kazandı değerli arkadaşlar. Bunları geçen sene tanıtırken uygun fiyata tanıtmıştık. Şimdi maliyetler yükseldi, arsa fiyatları yükseldi. Haliyle bunlar da evlere yansıyor. Evlerimiz işte gördüğünüz üzere üç, dört artı bir, pardon üç artı bir ayrı mutfaktan oluşuyor değerli arkadaşlar. üç oda, bir salon ayrı mutfaktan oluşuyor. Tam bağımsız, tam müstakil evlerde. Sinan'a teşekkür ediyorum. Gene böyle genel görüntüsünü alsın sitenin tamamını. Çünkü peyzaj kısımları var, işte e, bahçe aydınlatma lambaları var, çok da güzel yüzme havuzu var. Dediğim gibi Sinan hemen böyle yandan bu cepheyi de göster. Geniş bahçeli var, otopark alanlarımız var. Toplamında sekiz tanesi satıldı. dört adet satılık villalarımız var değerli arkadaşlar. Şimdi biz örnek bir tanesini göstereceğiz sizlere. Yani burada dört tane seçeneğimiz var. on iki adetten dört tane seçeneğimiz var. Biz bir tanesinin kapısını açık bulmuşken onun çekimini yapacağız. Proje aynı, yapı aynı, kullanılan malzemeler aynı değerli arkadaşlar. Örnek şu sırada, bu sıra tamamen satıldı. Şu sırada işte e, baştaki değil bir, iki, üç ve dördüncüsü. Hangisini isterseniz geniş bahçeli, güzel evlerden bahsediyoruz. Hangisini isterseniz ona sahip olabilirsiniz. Tabii fiyatını da söylemek istiyorum. Fiyatları da beş milyon iki yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. Hem ön tarafta bir veranda alanımız var. Pergülesi var gördüğünüz gibi. Hem arka tarafta var. Tabii Sinan'la biz hemen içeri geçelim. İçeri geçelim. Bunun bir ayrı mutfak olması ayrıca bir özellik. Ee, giriş kapımızdan geldiğimizde otopark alanımız yan tarafta. Salondan, e, çelik kapıdan içeri girdiğimizde ufak bir koridor alanımız var. Biz ilk etapta mutfak kısmına geçelim değerli arkadaşlar.
Mutfak kısmına geldiğimizde gördüğünüz üzere gayet güzel e, bir mutfak alanımız var. Hem led ışıklar, e, işte e, akrilik malzemeden mutfak dolapları, antresit renginde çerçeveler, mutfak tezgahı, e, set üstü ocak, dablumbaz, bulaşık makinesi yeri, fırın, mikrodalga, sineklikler mevcut aynı zamanda. Değerli arkadaşlar, buradan da mutfaktan bir şeyler hazırlayıp Sinan'ın olduğu yere mesela pergülesi yapılmış masa sandalyenizi atıp burada hem havuzu seyredip hem de kahvaltınızı, yemeğinizi yapabilecek şekilde e, rahat edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Koridor kısmına tekrar geçiyoruz. E, koridor kısmına tekrar geçiyoruz. Üst kata çıkmadan hemen merdiven altında tuvalet alanı var. Hilton dolabı var. Çift açımlı vasıtas penceremiz var aydınlatma için. Hemen buradan da salona geçişimiz söz konusu. altmışa yüz yirmi mermer görünümlü e, kalabodurlar döşenmiş. Sedef boya kullanılmış değerli arkadaşlar. Bunlar kesinlikle duvar kağıdı değil. Duvar kağıdı değil, sedef boya değerli arkadaşlar. Normal boyadan iki kat daha pahalı. iki kat daha pahalı. Bunlar yıkanabilir, silinebilir. Çoluk çocuk elini sürerse ıslak bezle sildiğinizde tamamen e, orijinal hale gelir. Beyaz led ışıklar var. Ortada güzel bir avizemiz var. Antresit renginde kristal spot lambalarımız var. E, hemen karşı tarafta da patlak taş dediğimiz taşlarla dekor edilmiş çok güzel bir televizyon ünitesi yerimiz mevcut. Klima tesisatları duvarın içerisinde yapılmış gördüğünüz üzere. Kalorifer tesisatları yapılmış, çıkışları dışarı verilmiş, eksiksiz bir şekilde hazırlanmış, pergolesi kadar hepsi yapılmış. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'te denize yaklaşık sekiz yüz metre mesafedeyiz. Şimdi e, alt katı tanıttıktan sonra üst kata çıkacağız. Her katın kendine özel sigortası mevcut. E, Bilecik beji dediğimiz bej mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Spot lambalar verilmiş. Antresit renginde korkuluklarımız var. Burada merdiven kovanı aydınlatmak için gayet güzel bir pencere konulmuş. Çift açılımlı vasıta. Burada da aplik lambalar düşünülmüş. Hemen üste çıktığımızda merdiven kovanını aydınlatmak için gene çift açılımlı bir penceremiz söz konusu değerli arkadaşlar. Güzel bir koridor alanımız. Hemen burada birinci yatak odasına bakalım. Birinci yatak odasına geldiğimizde vavyen şeklinde düşünülmüş yatak başları gördüğünüz gibi. Klima tesisatları gene duvarın içerisinde. Burada da ışık aydınlatma için bir Fransız balkon, önünde de alüminyum korkuluklar, bir de penceremiz mevcut. Fil dişi dediğimiz boyayla içi boyanmış. Gayet güzel, gayet kaliteli bir şekilde tasarlanmış. Birinci odamız bu şekilde. Hemen burada ne yapıyoruz? İkinci odaya geçmeden genel banyomuza geçiyoruz. <clears throat> Genel banyonun içerisine geldiğimizde Hilton dolabı, tuvalet alanı, kumlama şeklinde temper camla yapılmış duşakabin, çift açılımlı vasıtas penceremiz. Aynı zamanda buraya çamaşır makinesi yeri, termosifon yeri. Burada da çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar kullanılmış. Ee, tabii kapının e, kendisi lake kapılar, e, kasaları da antresit renginde yapılmış. İkinci odaya geldiğimizde ikinci odamız ebeveyn banyosu değerli arkadaşlar. Hemen odanın içine geldiğimizde ufak bir koridor. Sinan kardeşimden ricam, banyonun üstünde çok fazla durmayacağım.
Böyle e, bir ebeveyn banyomuz var. Hilton dolabı, tuvalet alanı, duşakabini vesaire. Tabii ikinci yatak odasına geldiğimizde e, önümüz tamamen park alanı. Siyah arabanın park ettiği yer. Orası normalde park. Odanın içinde denizi görebiliyorum. Ee, özel otoparklı, ortak yüzme havuzlu güzel bir siteden bahsediyoruz. Televizyon sistemleri, kalorifer sistemleri, led ışıklar, spot lambalar hakikaten güzel. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Ee, Sinan buradan telefonla denizi görebiliyor musun bilmiyorum ama gelen de telefonla çektiğimiz için telefon bazen kadraj almıyor. Çıplak gözle de denizi net bir şekilde görüyorum. Birinci katımız bu şekilde, müştemilat kısmına çıkıyoruz. Triplex villadan bahsediyoruz. Gördüğünüz üzere gene bej basamaklarımız, gene e, antresit renginde korkuluklarımız, merdiven aydınlatması için pencerelerimiz mevcut. Değerli arkadaşlar, burada çok güzel bir şey daha var. Yukarıya çıktığımızda bir sağlık alanımız var gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere sağlık alandan e, terasa çıkışımız söz konusu. Yani e, ben terasa çıkmayacağım. E, üçüncü yatak odasını göstereceğim sizlere. Hemen odanın içerisine geldiğimizde bu odamızda ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Son derece geniş bir odaya sahip. E, imar yönetmeliğine uygun yapıldığında çatı eğimli gidiyor. <laughs> Şurada bir kapı var. Burayı depo olarak kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Işık aydınlatma için buraya güzel bir pencere konulmuş gördüğünüz üzere. Ebeveyn banyolu demiştim. Sinan kardeşimden ricam hemen ebeveyn banyoyu göstersin size. Gördüğünüz üzere gene kumlama sisteminden temper cam, e, duşakabinimiz, çift açımlı vasıtas penceremiz, Hilton dolabı, klozet hemen e, kapının arkasında kaldı. Zaman da dar değerli arkadaşlar. Şimdi e, odanın birisinde insan yatarken yani odaya giriş yapmadan terasa çıkışımız söz konusu. Hemen teras kısmına gelelim. Değerli dostlar, teras kısmına geldiğimizde geniş, ferah bir terasımız var. E, terasın iç duvarlarını komple dijital seramikler kullanılmış gördüğünüz gibi. Tabi elektrik tesisatları yoğun bir şekilde kullanılmış. Sandviç panelinden pergülemiz yapılmış, spot lambaları verilmiş. Aynı zamanda burada mutfak dolap tezgahı hazırlanmış gördüğünüz üzere temiz su, pis su giderleri, elektrik sistemleri konulmuş. Şu terastan da baktığınız zaman havuzu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Değerli dostlar, bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. Toplamında on iki adet tam bağımsız, tam müstakil villalardan bir tanesini tanıttık. Tabi sekiz tanesi satıldı. Son dört adet villa değerli arkadaşlar. Son dört adet villa. Her birinin kendine özel otoparkı, kendine özel bahçesi, tam müstakilden bahsediyoruz değerli dostlar. Tabi sitenin aidatını sordum ben bugün. Sevgili İrfan abiye yer vermiştik. Dedik ki toplamında on iki tane var. Tabi ortak kullanım alanları var işte. E, peyzaj çalışması var biliyorsunuz. E, çevre aydınlatma lambaları var. Yüzme havuzu var. Nasıl karşılıyorsunuz? Nasıl bir yönetim oluşturdunuz diye detaylı bilgi aldım sevgili İrfan abimizden. İrfan abi dedi ki çok fazla giderimiz yok. Biz zaten seneden bir sefer tatile geliyoruz. Maksimum bir ay kalıyoruz dediler.
Biz de de geldiğimizde yüzme havuzumuzu, aydınlatma lambalarımızı, bir de bahçımana ödememiz var. on iki adet villa var. Kişi başı, yani villa başı yıllık beş bin T L para ödüyoruz. Bütün masraflar çıkıyor dedi. Dolayısıyla şu anda yıllık beş bin T L aidat, yani yıllık aidata çarpmıyorum değerli arkadaşlar. Ayda ödenmiyor bu. Yılda bir beş bin T L ödediğinizde siz sadece evin içerisinden sorumlu kalırsınız. Gerek peyzaj alanınız, gerek havuzunuz, gerek çevre aydınlatma lambalarınız, hiçbir şekilde muhatap olmuyorsunuz. Görevli arkadaşımız bunlarla tamamen ilgileniyor. Değerli arkadaşlar, Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğendiniz. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı beş milyon iki yüz elli bin T L. Ee, elbette pazarlığımız var. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.